Number1 TV'de Weekend tüm hızıyla devam ediyor. Konuklarımız <laughs> Anima. Şimdi Anima'ya şöyle bir soru soracağım ama onun öncesinde bir şey söylemek istiyorum. Çok içimde kaldı. Bir haftadır burada geleceğinizi öğrendiğimden beri albümünüzü dinletmediğim kimse kalmadı. Artık birisi bana bir şey sorduğu zaman böyle albümün içindeki şarkılarla cevap verir oldum. Hemen Anima'nın isim hikayesinden bahsedelim.
Bana sorma.
<laughs> Kime sorayım? <laughs>
<laughs> Joker'e sor. <laughs>
Evet, buyurun.
Anima'nın anlamı ruh demek Latince'de. Müzik terimlerinde de derin bir anlam vererek çalmak
Aynen öyle yapıyorsunuz siz de.
anlamına geliyor. Teşekkür ederiz. Biz de onun peşine düştük zaten. O felsefi anlamı bizim için çok önemliydi. Ve bunun yani grup ismi ararken bir kağıdın üzerine bir sürü kelime yazmıştık. Ruh, tin, gri gibi.
Peki böyle yoga ile falan ilgileniyor musunuz? Hani daha çok ruhsal şeylere, daha çok ruhu.
Yani genellikle anladım ama meditatif durumlarla ilgileniyoruz ancak oturup o çok moda işte bir takım compilation albümler vardır.
Soramadım işte, siz anladınız ama. <laughs>
İşte yoga, meditasyon falan gibi. Onları koyup da oturup böyle yoga yapmıyoruz yani. Ama bütün dünya halklarının meditatif unsurlarıyla ilgiliyiz. Onları araştırıyoruz.
Çok iyi. Az sonra tekrar soru soracağım ve daha çok şeyden bahsetmek istiyorum aslında. Bundan sonraki klibiniz neye gelecek ama bunu öğrenmeden önce güzel bir klip izleyelim. Tekrar buradayız.